Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta efsane bir şey oynuyoruz. Niye kısık sesle konuşuyorum diye düşünmüşsünüzdür. Hop, kestim şunu. Bugün arkadaşlar <laughs> çok efsane bir şey oynuyoruz. Bugün Hello Neighbour, selam dostum. Hello, ben komşu oldum. Bugün arkadaşlar Roblox'ta Hello Neighbour oynuyoruz. Yalnız şuradan çıkabilirsem. Bugün gördüğünüz gibi çok değişik bir Hello Neighbour oynuyoruz. Normaldeki Hello Neighbour oyununu biliyorsunuz. Komşudan kaçma oyunu. Burada arkadaşlar komşudan kaçmıyorsunuz. Komşu siz oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi ooo ne vurdum. Haritada bir sürü elemanlar var. Arkadaşlar bu oyunda kim komşu, kim ne bileyim çocuk diye düşünmenize gerek yok. Herkes komşu, herkes bayağı bildiğiniz çocuk. Bu oyun gerçekten çok garip. Şu an gördüğünüz gibi haritada eleman arıyorsunuz böyle ve bulduğunuz zaman vurmaya çalışıyorsunuz. Vurursanız komşusunuz, vuramazsanız çocuksunuz. Bu kadar basit. Gayet ooo ne vurdum. Gayet güzel. Gördün, o ne lan? O benim kopyam gibi. Kopyamı vurdular, gördünüz mü? Gayet basit ve eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Ben acayip derecede sevdim. Siz de seveceksinizdir. Gördüğünüz gibi tamı tamına 120 kilim var. Bayağı adam öldürdüm. Kısacası proyum. Bıçakla öldürürsek daha zevkli oluyor. Bakalım bıçakla öldürebileceğim. Oo, bu başka bir şeymiş. Shift'e basınca koşmuyor. Daha şuna alışamadım. <laughs> Kopyamı vurdum. Alışamadım. Lakin alışacağım. Bakalım burada. Gel buraya. Aa! Nasıl? O beni vurdu. Ben de onu mu vurdum bıçakla? Çok garip olmadı mı bu? Allah Allah. Neyse. Bakalım burada başka kimler var? Eliniz shift'e otomatik olarak alışıyor Roblox oynuyorsanız. Malum koşma tuşu. Lakin koşmaya yaramıyor. Bakın orada benim kopyamı yine vuruyorlar. Hey kelebek kanatlı kız. Sen kimin kopyasını vurduğunu sanıyorsun ha? Bu oyunu en iyi oynayan benim. Yalnız niye vuramadım o çocuğu? Hala vuramadım. İnatla vuramıyorum. Aa, 3 oldu. Allah'ın hakkı 4'tür. Gerçi 3'tü ama. Olsun. Oh, bir tane daha vurdum. Bence harika gidiyorum. Gel buraya kopyam gel. Sen terör estirmen gerekiyorken terör estiremiyorsun. Kelebek kız dur bak vallahi dur. Kelebeğin ömrü zaten bir gün. Nasıl gelmedi o? Kelebeğin ömrü zaten bir gündür. O da bugündür. Vurduğum gibi yapıştırırım ha. Allah Allah ya. İnsanın canını sıkıyorlar. Gördüğünüz gibi acayip eğlenceli. Aha. Şşş, görmedi beni. Hala mı görmedi? Ah. Cidden görmedi. Üzgünüm. Sen bugün çocuksun. Bense komşu. Gördüğünüz gibi o kadar iyi oynuyorum ki resmen benden başka komşu yok oyunda. Beni bir türlü doğru düzgün öldüremiyorlar. Nasıl gelmedi ya? Bazen kurşun denk gelmiyor arkadaşlar. Bıçakla keselim şunu. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oha. Nasıl oldu ya o? Oğlum intikamımı alırım ben. Geliyorum bıçakla. Geliyor. Dur dur dur, dur. Tabanca, tabanca, tabanca. Tabanca vakti. Gel lan buraya. Gel. Sen beni nasıl vurur? Nasıl denk gelmiyor ya?
Nasıl ya? Oğlum vuramıyorum resmen. Elimin ayarı yok. Aha kelebek kız. Kelebek. Lan lan oğlum dur. Dur. Biz aynıyız. Biri vurdu lan çocuğu. Ben mi vurdum? Sağ üst köşeye bakamıyorum arkadaşlar heyecandan. Gel buraya. Gel. Ya kelebek kız niye önüme çıkıp duruyorsun kelebek? Allah Allah nasıl oldu ya? Kim vurdu beni yine? Kelebek. Seni bir bulursam var ya, şu çatıya bir çıkalım bakalım. Çatıda ne varmış değil mi? Seni bir bulursam, bir bulursam. Oha. Nereye düştüm ben? Neresi burası arkadaşlar? Evde bir sürü keşfedilecek yer var, görüyor musunuz? Çok garip. Ya ben neredeyim? Ne geziyorum buralarda? Allah'ım ya. Gel lan buraya. Gel gel. Oh kestim tamam. Selam dostum. Oyundan çıktı çocuk. Merhaba. Güle güle. Ya kopyam. Bir yürü git ya. Allah Allah. Bir yürü git. Benim burada tek gerçek ya. Komşu benim oğlum. Yalnız bu ne lan? <laughs> Baksanıza arkadaşlar. Bizim bıçağın kopyası. Bıçak. Bayağı güzel bıçakmış ha. Öyle havada asılı kalıyor. Bakalım neredeler bunlar? Neredesiniz çocuklar? Komşu mahalleye gel. Ah, biri sıktı. Komşunuz mahalleye geldi. Gel buraya. Vururlar işte böyle. Sen de gel. Biraz tutturması zor. Hatta geçmiyormuş oradan kurşun. Bayağı zor arkadaşlar. Lakin alıştıktan sonra çocukları leylek gibi avlıyorsunuz. Taktik basit. Sadece zıplayacaksınız ve asla tek yöne gitmeyeceksiniz. Mesela rakip sizin sola gideceğinizi anlarsa sola sıkıyor. Ama zıplayarak döne döne giderseniz ne oluyor? Ulan bu aşağı mı gidecek, yukarı mı gidecek, yoksa sağa mı, yoksa sola mı? Çocukların kafası karışıyor ve böylelikle sizi vuramıyorlar. Bakın mesela beni bıçakla kovalıyor ve ben de onu vuramıyorum. Neden? Çünkü elbette ki benim de kafam yandı. Bıçağı böyle kaldıra kaldıra geldiği için. Aha. Güle güle dostum. Yemezler. Neredesiniz bakayım ha? Neredesiniz? Ben ortalıktayım, zıplıyorum. Onun nasıl kafasına gelmedi? Bir dakika. Nasıl oldu o ya? Ha, gerçekten çok saçma. Resmen çocuğun kafasına denk gelmedi, gördünüz mü? İçeride olaylar dönüyor. Selam. Merhaba. Ya kopyam yürü git, gözünü seveyim yürü. Canını yakacağım ama bak. Aa, o da tabanca çekti. Gel buraya. Gel. Sen niye benim gibi giyiniyorsun oğlum? Niye benim gibi giyiniyorsun? Gerçi saçını kahverengi yapmış, görüyor musunuz? Ben bayağı iyi oynuyorum bu oyunu. Bak bak sen oraya. Çıkmış kelebek yine, görüyor musunuz? Kelebek kardeş, kelebek kardeş. Bir günlük ömründe yani. Ayıp oluyor. Neredesiniz? Aha. Ya bu kelebek çok uyanık arkadaşlar, görüyor musunuz? Kelebek kız. Yapma gözünü seveyim yapma. Öyle yukarılardan sıkarak beni öldürebileceğini sen... <laughs> Sen beni öldüremeyebilirsin ama. Evet, bir başkası beni öldürebilir. Çünkü bu gayet mümkün. Ama sanmayın ki intikam almayacağım. Bıçak time. Ya bu bıçak hala mı burada duruyor? İlginç. Şimdi biraz bıçaklayalım arkadaşlar. Selam. Güle güle. <laughs> Acayip eğlenceli. Birkaç defa gördüğünüz gibi çocuk oldum. Yani birkaç kez vuruldum. Harici hep komşuyum. Beni bu oyunda kolay kolay öldürebilecek kimse yok. Selam güle güle. Gördüğünüz gibi. Kelebek kız. Ya çok saçma ama bir dakika. Ya kelebeğin kafasına sıktım ben. Benim kelebeğimi kim öldürdü? Kim? Hangi hain kelebeğimi öldürdü benim? Sen mi öldürdün kopyam? Güle güle. Kelebek kız öl. Sen de öl çocuk. Kelebeği nasıl öldürürsün? Kelebek gel buraya, evin içindeki çocuk. <laughs> Benden önce biri öldürdü. Durun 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 durun. Bıçak vakti. Gel buraya. Gel gel. Böyle öldürürler seni. Sen ne yapıyorsun he? Niye öldürüyorsun içerideki çocuğu? Niye öldürüyorsun? Neyse. Bakalım nerede kelebek? Kelebek. Hop güle güle. Kelebekle bayağı iddialaştık arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kelebek kız bana direniyor. Gel kelebek, kapışalım hadi. Hangimiz daha iyiymiş? Sonuç ortaya çıksın. Var mı cesaret? <laughs> Öldü. Çok bir cesareti yokmuş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Oyunda resmen terör estiriyorum. Terör. Aha. Oraya girdi değil mi? Geliyorum kelebek. Geliyorum. Şşş. Şimdi sessizlik vakti. Operasyon time. Ha. Ha? <laughs> İkimiz de öldük, gördünüz mü? Burası oldu. Ah. Harita yükleniyor diyor. Ne haritası ya? Sanırım yüklendi değil mi? Evet, güzel. İşte oradalar. Bam. Nasıl denk gelmedi ya? Kelebek. Ya şu kız çok şanslı değil mi? He? Bakın yukarı tırmandı. Gerçekten çok şanslı. Oradan mı sıkıyor, ne yapıyor? Aha gördüm. Gel buraya gel. İndireceğim seni. Nasıl? Aa değmiyor. Hah şimdi oldu. Resmen kurşun değmedi az önce, gördünüz mü? Saçmalık abicim. Sen öl bakayım. Olur mu öyle şey? Sen de mi öldün? Güzel. Ben kimseye acımam. Nasıl gelmedi onun kafasına? Kimseye. Benim öldüremeyeceğim kimse yok. Kelebek. Kelebek kız. Bittin kızım sen. Bittin. Sen var ya sen. Sen acayip. Yine değmedi. Ya bu kelebeğin ömrü niye bu kadar uzun arkadaşlar? Normalde 24 saat değil mi? Bu çocuk niye ölmüyor? Selam dostum. Öyle beklersen ölürsün. Pencereden biraz da biz sıkalım ha. Bir dakika, yanlış oldu bu. Biz pencereye uygun değiliz. Oradan ancak kelebekler sıkar değil mi? Aha kelebek. Gel buraya kelebek kız. Gel. Seni öldürmek benim boynumun borcu. Oh. Rahatladım vallahi. Şurası nereye çıkıyor? Çıkış diyor ama. Burası bir yere çıkmıyor. Neyse. Yukarı çıkalım ve kelebek kızı avlamaya devam. Bugün kelebek avcısı komşu oldum arkadaşlar. Kelebek kızı avlamak için her şeyimi veririm. Zira o kız beni delirtti. Nerede o? Onu bulmam lazım. Kelebek kız. Kelebek sen karşıma çık. Değilsen de karşıma çık. Seni her türlü vuracağım. Çık. O ne? Çocuk yüklenmedi, gördünüz mü? Resmen yüklenmedi lan. Ne kadar garip oldu. İlginç. Gerçekten garip. Hop. Seni de vurdum. Orada arkaya saklanmış, gördünüz mü? Uyanık. Lakin ben yemem.
Yemem arkadaşlar. Oo, çatıdan sıkıyor. Bak sen. Güle güle kelebek. Kelebek. Bak sen benim canımı çok sıkıyorsun. Senin normalde bir günlük ömrün var. Çatıdan sıkıp durma. Bak kafana yiyeceksin kurşunu. Ya arkadaşlar. Yemin ediyorum ömrümde gördüğüm en şanslı kelebek. Ölmüyor kız ya. Zor zor öldürüyoruz baksanıza. Yemin ediyorum. Yalnız oyunda bayağı prolaştım değil mi? Bak, bak kelebek bir şeyler yazıyor. Gel. Kapışmak mı istiyorsun? Gel. Gel kelebek. <laughs> Ya siz birbirinizi niye öldürüyorsunuz? Sizi benim öldürmem lazım. Kelebek kız. Gel bakalım. Gel. Gel hadi. Vurabilecek misin bakalım? Ha bıçakla mı geliyor? Gel kelebek. Gel bakalım. Ateşli silah versus gördüğün gibi bıçak. Arkadaşlar tabanca savaşına asla bıçak getirmeyin. Yoksa kelebek gibi 24 saatlik bir ömrünüz olur. Gelin bakalım çocuklar. Patır patır indiriyorum var ya. Oyundan çıkacaklar yemin ediyorum. Artık o kadar delirdiler. Bıçak fırlatma bıçak. Ayıp oluyor. Olur mu öyle şey değil mi? Bıçak fırlatıyor resmen. Yalnız acayip eğlenceli var ya. Resmen dehşet bir hop hop hop. Bıçak fırlatan kız. Hop. Gel bakayım buraya gel. Gel sen gel. Sen var ya sen. Oo taktik yapıyorsun ha. Tutmuyor demek kurşunlar. Yok öyle bir şey yok. Sen istediğin kadar kaç. Ben var ya ben. Ben askerde şöyle biraz saklanayım durun. Oğlum acayip aksiyon olan. Soluk almam lazım. Ah, kelebek. Güle güle kelebek. Çatıda biri mi var? Vallahi biri var. Şunu da indirdik mi? Güzel. Ne indirdim ama gördünüz mü? Bakalım çatıda başka biri var mı? Oo, bir dakika bir dakika, orası karışık. Vallahi karışık. Aa kelebek. Kelebek. Gelme kelebek. Gelme. Gelme kelebek. Kelebeği yine biri öldürdü. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün kelebek avcısı oldum. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve işte hediyem bu. Mutlu yıllar Cansu. Ben sana ne alacağımı bilemedim. Zira sen çok güzel, çok akıllı, çok başarılı, eğitimli, kültürlü, namuslu bir kız olduğundan sana ne alacağımı bilemedim. Düşündüm düşündüm. Bu kızın neyi yok dedim. Sonra karar verdim. Bir sevgilisi yok, bir de arabası. Arabasını hallettiğimize göre sırada diğer iş kalıyor diye düşündüm. <laughs> Ay, o nasıl bir hediye sunuştu ya Rabbim. Çok etkilendim. Ay, bunu bana mı aldın? Ay inanamıyorum. Cidden bu benim mi şimdi? Ulan babam milletvekili. Bir tane arabaya mı şaşırdın? <clears throat> Evet Cansu Hanım. Size aldım. Buyurmaz mıydınız Cansu? Buyurun lütfen. Bir tur atmak istemez miydiniz? <laughs> Ay, mersi. Kızlar görüşürüz. Ben gidiyorum. Ay bu da çok güzel bir şeye benziyor. Gelmiyor musun Murat? Gelsene. Kızlar kusura bakmayın. Ayol erkek gibi erkek be. Vay be. Araba almış baksana arabaya.